Buradasınız değil mi ikiniz de? Beni dinleyin. Bak ben birkaç tane şeker, kurabiye falan aldım. Misafir gelir bayram için. Komşular gelince tatlı matlı bir şey koyayım önlerine. Bak sakın dokunmayın. Öğrenirsem yemin ederim sağlam yer bırakmam size.
Evet kız, sonrasında Firuze'nin kocası bıraktı gitti onu.
<gasps> Ay kız ne diyorsun ya?
Ya.
Yazık oldu. Neyse kız ben gideyim bir çay koyayım. Dün o kadar güzel şekerler, kurabiyeler aldım ki.
Olur, olur hadi. Hadi getir.
Ay canım şekerlerim benim. Gel lan buraya.
Aa, aa, tamam, tamam yapma. Aa, oh, oh, tamam, tamam, Makbule, sakin ol, sakin ol.